Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi üç Temmuz Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. üçü sentetik, altısı çim pisti olmak üzere dokuz adet yarışlı bir program bizleri bekliyor İstanbul'da. Evet, İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Orada da programda verdik tahminlerimizi dileyenler izleyebilirler diyorum. Ve geçiyorum şimdi İstanbul tahminlerine. Evet, on beş handikap dört yaşlı Araplar bin altı yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. İlk koşuda e, burada formaları göster seçeneğini açmıştık ama gelmemiş, onu da ayarlayalım. Evet, ilk koşuda arkadaşlar sekiz safkan var. İkisi ekürü start alıyor. Biz burada ekürlerle başlayacağız. Mehmet Kaya ile Baba Zaman iki numara diyeceğiz. Ekürüsü Dedi ile birlikte start alıyor ki onda da Gökhan Yıldız olacak. elli bir kiloda avantajlı bir kiloda start alıyor da. E, bu ekürüyle başlıyorum arkadaşlar Baba Zaman'la. Daha sonrasında burada arkadaşlar Vedat Abiş'le Mili Bey beş numara diyeceğim. Ve e, son olarak arkadaşlar en son on sekiz gün evvel e, start alıp koştuğu koşuyu e, kazanan bir isim Hardin altı numaraya da şans vereceğim burada. iki beş altı üç safkanlı bir önerim var be, benim sizlere burada ama başka bir isim varsa değerlendirmek istediğiniz, örneğin Turbo Dizel olabilir bir numara, belki burada yazabilirsiniz. İkinci koşuya geldim. Meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik pist yarışı Mehmet Kaya ile birlikte İbo Canım yine burada ilk yarışta olduğu gibi yine Mehmet Kaya ile başlıyoruz. üç numara İbo Canım'la arkadaşlar tercihimizi yapıyoruz. Daha sonra Işman Çizik'le King Rasim dört numara diyoruz. Hemen ardından beş numara Sağlam Can Vedat Abiş ile birlikte Can Ekürüsü Safkan'ı tek dış kulvar tercih eden Safkan konumunda burada bu ismi de yazıyorum. yirmi beş gün evvel ilk yarışı ikinci gelen Gökhan Kocakaya ile Turbo Caş hattına sahip olan yedi numara Tomar bu koşudaki bir diğer tercihim olacak. üç, dört, beş, yedi, dört safkanlı bir oyun önerim bulunmakta sizlere arkadaşlar bu koşu için. Ee, daha fazla genişletmek istiyorsanız tercihe bağlı olarak sekiz numara Yelbeğen ya da dokuz numara Eliza yazılıp beş ata kadar da çıkarılabilir. Evet, üçüncü koşuya geldim. Şart üç iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda beş safkan start alıyor. Ee, benim favorim Mustafa Çek'le birlikte Lasiter iki numaralı safkan e, bu koşu için benim favorimdir. Dış start tercihi istenmiş olan safkan yetmiş iki gün evvel start almıştı, ikinci olmuştu. Bir önceki yarışını kazanmıştı. Benim bu koşudaki favorimdir ve e, aynı zamanda burada çok güvendiğim bir at olduğu için arkadaşlar size tek olarak da veriyorum iki numara Lasiter'i. Ee, eğer burada Lasiter'i tek atmayacaksanız bir iki üç dört şeklinde bir oyun yapmanız gerekir. Hani onu da baştan söylemiş olayım. Ben bu yüzden bu atı burada tek veriyorum. Kalitesine güveniyorum. Ekürüye güveniyorum. Dış start tercihi istemiş. En dış kulvarı almış. İstediği taktiği koşabilecek bu yarışta. Neden olmasın? iki numara diyorum. Tek diyorum.
Dördüncü koşu şart dört üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda on adet safkan start alıyor. Mustafa Çiçek'le Degaj diyeceğiz. üç numaralı safkanla başlıyorum. Bu safkan en son iki yarışında da ikincilik elde etti. Bu yarışta artık galibiyet elde etmesini bekliyorum. bir yirmi beşlik bir derecesi de bulunmakta bu safkanın. Hemen ardından Little Frankel, Eray Çizik'le birlikte bu koşuda fark yaratabilecek bir safkan. Son yarış kötü olsa da bu mesafede etkili olduğu için yine iyi koşabilir. Akın Sözen'le Artemisa Gentle dokuz numaralı safkan en dış kulvarı almış olan isim bir yirmi üç kırk dokuz derece görmüş bir safkan olarak bu yarışta tercihlerimizde yine yer veriyoruz arkadaşlar bu isme. Hemen ardından bir diğer isim arkadaşlar, buradaki son tercihimiz olacak olan safkan e, bu yarış için on iki gün evvel beşincilik elde eden Mertcan Çelik'te Shield Maiden sekiz numara arkadaşlar, fırsat kollayacak bir isim diyebilirim bu yarışta, fırsat verelim bu safkana biz de. Evet, geldim beşinci koşuya arkadaşlar. Ee, Kaya Kayıkçı koşusu yirmi bir handikap üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik pist yarışı olacak. sekiz safkanı izleyeceğiz bu yarışta. Şimdi sekiz safkanlı bir koşuda tabii ki tercihimizi e, belirteceğiz. Öncelikle bir kere üç yarıştır galibiyet elde eden bir safkan var. The Glow altı numara Adem Aslan'la ben bu e, ata ilk şansı veriyorum. E, uğur getirir diye düşünüyorum. Bir de bir otuz derecesi de var. Gayet iyi bu mesafede etkili. E, hemen ardından Eray Çizik'le dört numara Rabatto diyeceğim. O da bir yirmi dokuzları görmüş bir safkan, on altı gün evvel de dördüncü oldu. Daha sonra Vedat Abiş'te Miss Defne iki numarayı önereceğim. O da yirmi dört gün evvel ikincilik elde etti. Bu mesafede henüz etkili yarışı yok. Ama belli olmaz. Kaliteli bir at belli olmaz. O yüzden yazabiliriz diye düşünüyorum bu yarışta. Evet, altı dört iki şeklinde üç atlı bir oyun önerim var size bu koşuda arkadaşlar. Ama daha fazla at istiyorsanız çok da fazla yazabileceğiniz at var burada. Onun için tercihi size bırakıyorum genişletmek isterseniz diye. Evet, şimdi geliyorum altıncı koşuya. Avrasya koşusu grup bir, üç yukarı İngilizler iki bin metrede çim pistte start alacaklar. Evet, şampiyonların mücadelesi diyebileceğimiz bir koşu. altı safkan. E, gizli ekürüler var burada. Kurtel ekürüsü safkanları Age of Fire ve Final Dance gizli ekürü olarak start alıyorlar burada. Asian Final geliyor bu yarışa. Burgas geliyor, Vincitore geliyor, Go Hero geliyor. Muazzam bir yarış bizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, e, esas burada en çok tabii beklenen olay Asian Final'la Burgas'ın yarışması herhalde, öyle düşünüyorum. E, tabii bu yarış için bu iki safkanın, Asian Final'ın ve Burgas'ın mücadelesi esas e, odak noktası olacak. Age of Fire ve Final Dance nasıl bir taktik yapacaklar, o da önemli olacaktır tabii ki. Go Hero ve Vincitore'nin ne yapacağı da önemli bir e, durumda. Ama ben bir şekilde Burgas kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçen yarışta olduğu gibi yine bu yarışta da ben Burgas'ı tek olarak veriyorum. Asian Final'a karşı Burgas burada e, daha avantajlı geliyor bana arkadaşlar. E, bu yarışta böyle bir tercihim var. Yine bir numara Burgas'ı burada e, tek olarak geçiyoruz arkadaşlar diyebilirim.
yedinci koşuya geldik. Niğbolu koşusu grup bir dört yaşlı Araplar iki bin dört yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. yedi safkan start alıyor. Favorim burada yirmi dokuz gün evvelki galibiyetiyle birlikte Derya Ateşi altı numara Akın Sözen'le birlikte arkadaşlar burada benim favorimdir. Ee, henüz biz iki bin dört yüzde bu atın böyle çok iyi bir yarış koştuğunu görmedik ama zaten iki bin dört yüzde fazla yarış koşulmuyor. O yüzden de hani kalkıp da bu at bu mesafede gitmez demek büyük bir saçmalık olur. Ee, ben burada altı numara Derya Ateşi ile başlıyorum ama ne olur ne olmaz uzun mesafe yarıştır, her şey olabilir. At sakatlanır eder, bir şey olur. Hani bütün ihtimalleri göz önünde bulundurmak lazım. Bu yüzden burada güvendiğim iki ismi daha ilave edeceğim. yedi numara Fuat Aga Halis Karataş'la ve dört numara Canko Vedat Abiş'le burada tercihlerim arasında yer alıyor. altı yedi dört şeklinde üç safkanlı bir oyun önerim burada bulunmakta sizlere. Risk almak isteyenler altı numara Derya Ateşi'ni tek bırakabilirsiniz arkadaşlar ikinci altılı için. sekizinci koşu şart üç, üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pist yarışı yirmi bir gün evvel koştu kazandı. Burada Giant Dream uzun arayla gelip kazanmasına rağmen e, yani koşup kazanmasıyla birlikte bizim çok dikkatimizi çekmiş bir isim. Mertcan Çelik de burada üç numara Giant Dream e, bu yarışı yine kazanma ihtimali olan bir isim olduğu için yazıyoruz. Kurtel Ekürisi'nden Ayhan Kurşun'la birlikte Just Unique dört numara tercihlerimizde yer alıyor. yirmi altı gün evvel dördüncü oldu. Emrah Sincan'la Demir Kurt altı numaralı Safkan on bir gün evvelki ikinciliğiyle birlikte burada tercihlerim arasında yer veriyorum arkadaşlar bu Safkan'a. Hemen ardından burada ilave olarak bir isim daha size sürpriz bir isim önereceğim. Mustafa Çiçek'le Earth and Grey sekiz numara henüz bu yıl içerisinde çok iyi bir şeyler yapamadı. Yalnızca üç yarış koşmuş olan bir Safkan bu yıl içerisinde ve tabela olarak da sadece bir tane ikinciliği var. Ee, ben bu Safkan'da yine de burada şans veriyorum. sekiz numara arkadaşlar. Kuponlarımızda eksik etmeyelim diyorum bu yarış için. Geldik dokuzuncu ve sonuncu koşu. Meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik pist yarışı on bir safkan start alacak bu koşuda arkadaşlar. Bizim bu koşu için ilk tercihimiz bir numara Attargah. Ee, yirmi bir gün evvel üçüncü olan safkan son altı yarışına baktığımızda üç defa ikincilik, bir defa üçüncülük çıkardı. Diğer yarışlar tabela dışı ama yani bu at e, geldi gelecek durumda bir e, vaziyeti var. Şu anda zaten e, tecrübe olarak da yarış tecrübesi açısından çok avantajlı durumda rakiplere kıyasla. Hemen ardından burada iki numara Çağla Artay'ı önereceğim. yirmi bir gün evvel ikinci olan Safkan daha evvel iki kez dördüncülüğü de vardı. dört yarış koştu Safkan. Dış kulvar istemiş, on birinci kulvar, yani en dış kulvarı kapmış, görüyorsunuz burada on bir at var. Bu atı öneriyorum. iki numarayı da öneriyorum. bir ikinin ardından dört numara Gürsel Han. Mehmet Kaya ile start alacak. İzzet Aksoy'un sahip olduğu Safkan iki yarış koştu. Çim piste gitmedi belki ama sentetikte ben daha iyi gideceğini düşünüyorum bu Safkan'ın. Bu yüzden şans veriyorum bu yarışta. bir iki dört yapabiliriz burada öncelikli olarak. bir iki dörde ilave olarak daha fazla at yazmak gibi düşünceniz olursa şayet bu koşuda son yarışı kötü gelmiş olmasına rağmen Velat Demir'le birlikte Keferkup Hanım'ı on numaralı Safkan arkadaşlar değerlendirmeye alabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar Ali Kaçmaz'la birlikte Zorlu Bey sekiz numarayı da değerlendirmeye alabilirsiniz. Çünkü bu safkanda yine son yarış kötü olsa da bir önceki yarışında bir ikinciliği vardı. Hani bir yarış kötü koşup bir yarış iyi koşan atlar olabiliyor. Bunlara karşı da bu isimleri geniş kuponlarda değerlendirebilirsiniz diyorum. Evet, bir iki dört esas atlarımız, daha sonra on ve sekiz ilave edilebilir dedik. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında izlemek isteyenler İzmir tahminlerini izleyebilirler arkadaşlar. Kanala tabii ki abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. E, bunun haricinde bildirim zilini açıp bize destek verebilirsiniz. Videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tabii ki katıl üyesi olabilir ve teşekkürler butonundan da yine bizlere desteklerinizi gösterebilirsiniz diyorum. İzmir videosu da yayında dedik. Bu şekilde arkadaşlar herkese de bol şanslar diliyorum.